Mourinho niye şampiyon yapamadı? Kafayı hakemlerle yedi. Aklını Galatasaray'la oynattı. Sağında Galatasaray'ı gördü. Solunda hakemleri gördü. Çıktı bahaneler üretti. Tedesco ne yapıyor? Ben Fenerbahçe'yim. Fenerbahçe Galatasaray'dan da büyüktür. Hakemlerden de büyüktür. Ben gerekirse diyor, bak orada aslında şunu söylüyor. Biz saygılıyız. Ben önce rakibime bakarım. Hakemleri de yenerim. Galatasaray'ı da yenerim diyor. Ben Fenerbahçe'yim diyor ya. Ben Fenerbahçe'yim diyor. Adam yürüyen Fenerbahçe oldu Tedesco. Onun için hayranlığım arttı. İşte bunu söylüyorum hep. Bir Fenerbahçeli çocuk acayip derslerine çalışmış. Önünde Galatasaraylı bir çocuk. Ama kendine güvenmeyen bir Fenerbahçeli çocuk sürekli Galatasaraylı'nın kağıdına bakıyor. Sürekli Galatasaraylı'nın kağıdına bakıyor. Kendi bildiği soruyu yapmıyor. Galatasaraylı'nın kağıdına bakarak Galatasaray'ın yaptığı doğruları görüyor. Ama yanlışını da alıyor, yanlışını koyuyor. Doğrusunu alıyor, doğrusunu koyuyor. Fenerbahçeli çocuk olmaktan çıkıyordu. Ama bu sene öyle bir Fenerbahçeli çocuk var ki önündeki bütün çocuklar Galatasaraylı kağıtlarını açmışlar. Bak istersen diyor, hayır diyor. Dönmüş sırtını tek başına kağıdını yapıyor. Hem de nasıl yapıyor? Bütün soruları çatır çatır yapıyor şu anda. Fenerbahçe ne zaman Galatasaray'dan kurtulursa demiştim. O zaman başarılı olur demiştim. Yönetimsel anlamda ve teknik anlamda. Buyurun.